Narin meselesine geleceğim. Çok acayip bir yere gitmeye başladı olaylar ya arkadaşlar. Hakikaten. Ferit Demir paylaşmış. Diyor ki Arif Güran, yani babası, bugün yeni bir algı operasyonu başlatarak birçok ajans ve TV kanalına konuştu. Narin'in katilleri kim? Narin neden niçin katledildiği hiç bahsetmiyor. Narin'in hakkını değil, katil zanlıları ağabeyi Salim Güran'la yine katil zanlıları olan eşi Yüksel ve oğlu Enes'i kurtarma çabası içinde. Bir de diyor ki Türkiye'de 40 baro başkanı gelip bizim hakkımızı savunacak. Demir de demiş ki hayır Arif Güran, 40 barodan avukatlar Güran ailesinin hakkını aramak için değil, Narin hakkını savunmak için gelecek. Şimdi arkadaşlar Sözcü ve Halk TV zannediyorum, karıştırıyorsam özür dilerim hangisi? İki ayrı görüntü yayınladılar. Bir tanesinde Narin'in bulunuş anını emniyet çekmiş. Emniyetten sızmış o görüntü çünkü. Çünkü diyor ki görüntüde onu yayınlamayacağım, hiç gerek yok. Arkadaşlar kimse görüntü almasın diyor, kapansın diyor videolar. Tek bir resmi, şimdi emniyette bu tür şeylerin kaydını, koyduğunu, görüntüsünü alıyorlar netice itibariyle. Böyle bir görüntü alma anı o video sızmış. Aslında baktığınızda bu bile başlı başına şeydir yani, skandaldır İçişleri Emniyet adına ama neyse o konuya hiç girmiyorum bile. Asıl Narin'in abisinin babasıyla yaptığı hapishaneden görüşme kaydı sızıyor ve bu aileye söylenecek ben kelime bulamıyorum arkadaşlar. Bu ailede belli ki bu abi bu işin şeyi, asıl faili gibi geliyor bana, emin olmamakla beraber. Aile bence onu koruyor. Ha, sebebini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ben size o konuşmayı vereyim şimdi.
Alo.
Çıktı.
Ha.
Ne dedi?
Konuştum, baktım diye ismi soy ismi Enes Kiran dedim. Dostum ifadende bir değişiklik yapmak ister misin? Yok dedim, hepsi doğrudur. Sonra baktım hakim dedi işte mağdurum ve serbest bırakılmamı talep ediyorum. Ya sonda dedi serbest bırakıldı ya da sonda dedi serbest bırakıldığımı talep ediyorum.
E
Eyvallah çıktım. 1 dakikaydı, 2 dakikaydı sürdü.
ne söyledi en son?
En son ya söyledi serbest bırakıldı karar verildi. Ya da söyledi serbest bırakılmamı talep ediyorum.
Avukat girmiş mi?
Avukat gelmişti.
Yo, avukat görmedim ben.
Sistem üzerine bağlamışlar.
Adliyeye gitmiyor.
Yani az sürdü ya, hemen ben girdim o çıktım hemen.
Bu ifade değiştirirsiniz, değiştirmişsiniz.
Ona dedim ben ifademi değiştirmek istemiyorum, doğrudur hepsi.
E,
Sonra baktım <laughs> dedi karar ne verdi? Oradaki buradaki gardiyanlar. Dedim vallahi abi böyle böyle söyledi, ben de bilmiyorum karar ne verdi. Dedi inşallah serbest bırakılırsın.
Hani 2-3 dakika babayla da konuş da iş.
Oğlum Allah
Ya arkadaşlar adamlar o kadar şeyden bahsediyor ki hani sen bana 2 kilo ya o kadar hani ruh halini anlamak için söylüyorum. Yani sanki bir hani yani cinayetten falan değil de ne bileyim sen bana 2 kilo patates al dedin. Ben gittim adama sen bunları 50'den vermezsen bak olmaz ben dedim babama söylerim. Hani ton bu duygu. Duygu tonu bu. Yani bu psikopatlık yani aynı zamanda.
büyüktür. Allah hayırlı kapıyı açar. Moralinizi boz.
Doğrudur baba. Yok baba benimki çok kısa sürdü ya hemen.
Hiç. Hepsi öyledir oğlum, hepsi öyledir. Adliyeye gitmediniz. Kamera karşısında konuşmuşsunuz.
He kamera karşısında konuştuk.
Evet. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sabır selamettir. Hiç moralinizi bozmayın.
Vallahi öyle de o.
Kendinizi aciz etmeyin.
Oo,
Allah büyüktür oğlum. Bu kötü günler gidecek. Rabbim bir kapı, bu dar kapıyla ki geniş bir kapıyı da açacak.
İnşallah.
Hiç yani kendinizi aciz etmeyin, moralinizi bozmayın.
Dakika yok kadın neyse 20 dakika zêdetir kalan dair saniye.
Evet.
Fazla konuşma, tamam hadi.
Tamam.
Galko.
Çerdik yani.
Anil qurban bibay.
Fazla konuşma. Evci de hapsede ya pış der pış.
Baba ki habte qurban.
Eri eri de deriye ye.
Ez qurban takim Rabbi alem Resul Ekrem mala zili deriş وربك.
İnşallah inşallah.
Hadi.
Rümeta Xuda şeytan
Evet.
Hadi fazla şeyin gitmesin, götürme, bitirme.
deriş وربك.
Tamam baba. Tamam.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz bu ellerinizden öperim.
Abla kendini dik yap. Dir tut.
Ha ha baba.
Diri tut, tamam.
Tamam baba.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Şaşnet ya. İfade kokuş bidi.
<laughs>
Mere kurbana kuruk.
Kaba.
Yani hani ortada sanki bir cinayet yok, ufacık masum bir kız öldürülmemiş. Ne bileyim hani sanki böyle işte ticaret anlaşmazlığı, hani basit bir sokak kavgası, hani falandan içeri girmiş de filan. Böyle bir şey, vaziyet rezillik ya. Ya bu insanlarda, bence bunlar insan değil ya. Hani bu insanlarda diyorum, bence bunlar insan değil yani. Gerçekten hani başka da ne bileyim ne desem az yani açıkçası. Çok acı. Hakikaten çok acı arkadaşlar ya. Yazıklar olsun. Sosyal medyada çok dolaşan bir video var. Onu paylaşacağım. Çok eleştirildi. İşte 15 Temmuz sonrası düzenli orduyu gördük diye. Hakikaten bu nedir ya? Ben de anlamadım. Bir baksanıza. Bunu bazı anlamayan şeyler de olmuş Twitter'da. Şu arkadaşlar, normalde ordu bir nizamı ve düzeni temsil ettiği için, disiplini temsil ettiği için bakarsanız o eller kollar herkes de aynı gider. İşte aşağı yukarı neyse ne. Yani ordular öyledir ama dünyada. Bu illa şey olduğu anlamına gelmez. Hani bir Kuzey Kore meselesi değil. Ordular böyle nizamla, düzenle, disiplinle çalışır. Yoksa ordu olamaz. Yani oranın, yani her yerin şeyi ayrı. Çalışma prensibi ayrı doğal olarak. Bizim ordu maşallah bir el karaya gidiyor, <laughs> öbür el nereye gidiyor belli değil yani. Çok acayip değil mi ya?
Modern orduda öyle bir şey yok kafasına göre demiş. Arkadaşlar moderni veya Alaturkası, yerlisi bir şeyi yok yani. Hani yerlisi tabii var da hani Alaturkası veya bilmem nesi yok ordunun. Ordu <laughs> disiplin, nizam, düzen yeridir. Yani nerede olursa olsun dünyanın her yerinde bu böyledir. O yüzden görüntü biraz şey olmuş, olmamış yani. Hani itibar zedeleyen böyle bir durum olmuş. Çok acayip. Bilmiyorum nerede çekildi bunlar, tam nedir ne değildir diye ama biraz şey olmamış yani bu mesele. Şimdi Narin'in biliyorsunuz şeyi yaklaşıyor, duruşma günü yaklaşıyor. 7'si ben yanlış hatırlamıyorsam. Takip edeceğiz ama ben açıkçası çok bir şey çıkacak mı, yani bir şey çıkacak mı derken toplumda herkesin adalete olan şeyi çok sarsıldı ya arkadaşlar. Hani az önce şeyde gösterdim ya size, Kerem Kınık'ın katil kızının arkasından giden mağdur aile. Onlar aslında adaletin arkasından koşuyorlar. Yani adalet istedikleri için koşuyorlar. Adalet yerini bulmadığı için şeyin arkasından, kızın arkasından koşuyorlar. Neyse, çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız. Beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin beğenilerinizle ve yorumlarınızla biz daha da büyüyoruz. Büyümeye devam ediyoruz. 151 bin diye duyurmuştuk. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Daha da çoğalalım ve söylemeye devam edelim. Pazar günü bir yayın olacak da hani bant mı olacak, ben canlı mı olacağım onu biraz gelişmelere göre göreceğiz. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.